Kahramanmaraş turizminin gönüllü elçisi Gökhan Büyükdereli beyefendi ve ekibinin önemli bir başarısını sizlere duyuracağız. Gastro Maraş markasının Marka Patent Enstitüsü tarafından tescillendiği haberini Kahraman TV aracılığıyla sizlerle paylaşıyoruz. Tabii bu gurur şehrimizin, bu noktada mücadele veren Gökhan Büyükdereli ve ekibine Kahraman TV ve Kahramanmaraş olarak teşekkür ediyoruz. Gökhan Bey, hayırlı olsun, artık Gastro Maraş markasını da tescillemiş olduk. Gerçekten ayrı bir heyecan, neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi biz bu derneğimizi kurarken Kültür, Turizm, Otelciler ve Gastronomi Derneği, turizmle gastronominin birlikte olması gerektiğini hep biliyorduk zaten. Aynı zamanda şehrimizin aslında bu gastronomisine sahip çıkmak hem yemekler konusunda hem de bu tip marka tescilleri konusunda çok kıymetliydi. Biliyorsunuz ki ilerleyen süreçte e-ticaretin hızlanmasıyla bu tip konular çok pahalıya mal olacak. Biz de Gastro Maraş telifini alarak bu etiketin, bu ismin Kahramanmaraş'ta en azından Kahramanmaraş birileri tarafından olması şehrimizin aslında milli yapısını biraz daha korumuş olduk aslında. Böyle bir durum. İnşallah ilerleyen süreçte Gastro Maraş olarak bu hamleden sonra şöyle düşünün, aldığımız bu telifle dergisinden tutun gıdasına kadar hepsi bu tescilin içerisinde var. Bu ne demek oluyor? Kahramanmaraş'ı ne kadar tanıtabilirsek yerinde ve mantıklı bir şekilde bizim için bir kazanımdır. İlerleyen süreçte zaten Gastro Maraş olarak da sizlerle bu tescilin üzerinde daha güzel etkili işler yaparak Kahramanmaraş'ımızın hem turizmini hem de gastronomisini daha etkin bir şekilde tanıtmaya çalışacağız.
Şehrimize hayırlı olsun. Heyecanlı bir süreç aslında. Arkadaşlar, özellikle Kahraman TV takipçileri, turizmin ne kadar önemli olduğunu her geçen gün daha iyi anlıyoruz. Çünkü turizm aslında batı şehirlerin birçok yerinde aldı başını gidiyor. Şehirlerin gelişmesinde, kalkınmasında önemli etkenlerin başında geliyor. Elbette şehrimiz bir sanayi şehri. Bu noktada çalışmalar var. Tekstilde çok iyiyiz. Metal mutfak eşyalarında çok iyiyiz ama aslında tam da metal mutfağı konuşurken, mutfağı konuşurken Gastro Maraş gibi bir etiketin de şehrimize ait olması bizim için de ayrı bir heyecan. Bu noktada çalışmalarımız Gökhan Bey ve ekibiyle tüm hızıyla devam edecek. Bacasız sanayi şehirlerimizin ve kahraman şehrimizin geleceği diyoruz. Biz de bu noktada basın yayın ekibi olarak şahsım ve ekibimle birlikte Gastro Maraş'la ilgili çalışmalarınızda sizlere destek vermekten büyük bir gurur duyarız. Her zaman yanınızda olduğumuzu ifade etmek isteriz. Şehrimize bir kez daha hayırlı olsun efendim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.